Rahmetinden ümit var olarak, yani böyle sadece bir şey olarak değil, heyecanla, Ya Rabbi senden öyle bir istiyorum ki bütün kalbimize şu anda isteğiniz neyse onunla öyle dua edeceğiz. Sadece böyle bir sıradan bir dua olarak değil. Dua ederken Allah'a ellerimizi açtığı zaman tir tir titreyeceğiz. Çünkü o sizin heyecanınıza göre herkes o kadar hisse alır. Eğer uyuyarak edersek uyuyarak nasibinizi alırsınız. Heyecanla Cenab-ı Allah'tan aşkla, şevkle Ya Rabbi ben de buradayım. Ya Rabbi istiyorum senden. Günahlarımızın affını artık ne gelirse artı okunan hatmi şerifler, Yasin-i şerifler, selavat-ı şerifeler, İhlas, Fatiha, herkes ne niyetle okumuşsa o niyetinin hasıl olması için toplu bir dua edeceğiz inşallah. Rabbim şimdiden kabul eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve edkhilnel cennete bi şefaatil Kur'an. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ale sıratı nura ve ilel hayrat kulliha delila ve imama bi fazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin, şu mübarek üç aylar içerisinde Ya Rabbi senin sevdiğin kullarının yanında bugün burada ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük, ulu dergahına geldik, huzurundan bizleri boş çevirme Allah'ım. Ya ilahi senin büyüklüğüne, Ya Rabbi senin affediciliğine inanarak, Ya Rabbi bizleri yaratan sensin, yaşatan sensin, rızık veren sensin Allah'ım. Ya Rabbi sen mutlak güç sahibisin, mutlak hüküm sahibisin, hikmet sahibisin. Veren de sensin, alan da sen Ya Rabbi. Ya Rabbi bir imanla senin huzuruna geldik. Defteri amalimiz günahlarımıza lekedar olmuş. Tecelli alana bakacak yüzümüz kalmamış. Ancak senin Rahman ve Rahim olan, Settar olan Sıfatlarına güvenerek huzuruna geldik. Ya Rabbi Tevvab olan sıfatlarına güvenerek, Ya Rabbi tevbeleri kabul eden sensin. Günahlarımızı örtecek olan da sensin. Affedecek olan da sensin. Kabul edecek olan da sensin. Çünkü senden başka gidecek kapımız yok Ya Rabbi. Bizi kendinden başka sen açtırtma Ya Rabbi. Allah'ım şu anda senin rızan için okunan hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, İhlas-ı şerifleri, Fatiha-i şerifeleri, Salavat-ı şerifeleri, kelime-i tevhidleri, yapılan bütün hayır ve hasenatı sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi bunların sevabını evvela başlarımızın tacı, gönül dertlerimizin ilacı, iki cihanın güneşi, ümmeti olmakla şeref duyduğumuz, günde beş vakit ezanı Muhammed'e eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diye ismi şeriflerini andığımız mübarek Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhuna hediye ediyoruz, ikram eyle Allah'ım. Ruhu Seyyidül Enam'ı cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Ya Rabbi biz Peygamberimizi dünya gözüyle göremedik ama onu seviyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi bizi gerçek manada ona ümmet eyle, kendine kul eyle. Bu dünyadayken ravzasına tekrar tekrar gitmeyi nasip eyle. Öbür alemde onun şefaatine ermeyi nasip eyle. Havz-ı Kevser'in başında buluşmayı nasip eyle. Onun gül cemalini rüya aleminde görmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi hasıl olan sevaptan Peygamber Efendimizin ehli beytinin, sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-u tabi'in, e'imme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain hazretinin ruhlarına hediye ediyoruz, ikram eyle Allah'ım. Ya Rabbi hasıl olan sevaptan İslam dinine hizmet eden ulemanın, din, vatan ve mukaddesat uğruna şehit olan şühedanın ve evliyaullah'ın da ruhlarına hediye ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevaptan Hazreti Kur'an elden ele, dilden dile, gönülden gönüle, sevgili Peygamber Efendimiz'den zamanımıza kadar gelmesine vesile olan bir cümle Hafızı Kur'an Hoca Efendi'nin geçmişler ruhlarına hediye ediyoruz, ikram eyle ya Rabbi. Ya ilahi hasatan okunan bütün bu Kur'an-ı Kerimlerden, hayır ve hasenatlardan hasıl olan sevabı bugün buraya toplanmamıza vesile olan özellikle Hasan Ak, Sami Hanedan, Ali Küçük ve şu anda el açıp amin, amin diyerek bizi sabırla dinleyen bu mümin ve müminatın ahirete göç eyleyen anne, baba, evladı, iyal, akraba, talukat, eş, dost, kardeş, bir cümle geçmişler ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, ikram eyle Allah'ım.
Köyümüzün ve bir cümle o beldelerde yatanların, kurulandan bugüne kadar bütün ölmüşlerin ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle. Cümlesinin ruhlarını şad eyle, makamlarını cennet eyle, derecelerini âli eyle ya Rabbi. Allah'ım bizler de onların haliyle hallendiğimizde bizi de peşimizden Kur'an-ı Kerim'siz Fatiha'sı bırakma Allah'ım. Bizleri de arkamızdan hayırla yad edecek hayırlı evlatlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, çoluğumuzu çocuğumuzu imandan, Kur'an'dan, İslam'dan, edepten, hayadan ayırma ya Rabbi. Yavrularımızı vatanımıza, milletimize, anne ve babalarına hayırlı birer evlat olmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevaptan Adem peygamberimizden bizim peygamberimize kadar gelmiş geçmiş bir cümle peygamberlerin isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha'ya muhtaç kalmış bir cümle ehli iman ve ehli İslam'ın da ruhlarına hediye ediyoruz, ikram eyle ya Rabbi. Burada yatan senin dostun Ali kuluna ruhunu hediye ediyoruz. Hepsinin ruhlarını şad makamlarını cennet eyle ya Rabbi. İstanbul'umuzun misafiri Peygamberimizin sancaktarı Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin, yine İstanbul'umuzda metfun bulunan bir cümle sahabe-i kiramın ruhlarına hediye ediyoruz, ikram eyle ya Rabbi. Ya ilahi dua ve niyazlarımızı estağfirullah. Fetekabbeleha rabbuha bi kabul hasen. Ayet-i kerimenin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta, Müzdelife'de, Peygamber Efendimizin kabri başında yapılan ve yapılıp da kabul olunan dualarla birlikte bizim duamızı kabul eyle Allah'ım. Dualarımızı okumuş olduğumuz Kur'an hürmetine, Resulü Aleyhisselatü Vesselam hürmetine, Peygamberler hürmetine, aramızda bulunan sabi, günahsız yavrular hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizi şu mübarek üç aylarda, Ya Rabbi bütün günahlarımıza tevbe ediyoruz. Tövbelerimizi kabul eyle Ya Rabbi. Tövbe Ya Rabbi estağfirullah. Tövbe Ya Rabbi estağfirullah. Tövbe Ya Rabbi estağfirullah. Estağfirullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illahu el-hayyel kayyum min kulli zembin ve etûbü ileyh ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete vel inayete innehu lena huvet tevvâbur rahim. İlahi Ya Rabbi, buluğa erdiğimiz anda şu ana gelinceye kadar elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan vesaire azalarımızdan senin emirlerine muhalif, muhayir, şirk, isyan, tuğyan, küfür her ne ki vaki ve sadir olduysa biz onların hepsine pişman olduk. Bir daha işlememeye azmi cezmi kasteyledik. Tövbeler olsun ya Rabbi estağfirullah. Tövbeler olsun ya Rabbi estağfirullah. Tövbeler olsun ya Rabbi estağfirullah.
Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Safiyullah ve ahir zaman nebisi bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Her ikisi ve her ikisi arasında ne kadar Peygamber-i Azam-ı Zişan gelip geçtiler. Ya Rabbi, bizim Peygamberimiz de senin ilahi ahkamından her ne haber vermişsense haktır ve gerçektir. Dilimizde ikrar, kalbimizde tasdik ediyoruz. İkrarımız budur ki: Âmentü billahi ve bimâ câ min indillah, âmentü bi Rasûlillâhi ve bimâ câ min indi Rasûlillah, âmentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Günahlarımızı affı için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Dualarımızın kabulü için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye çene kapmayı bizlere ve bütün ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu anda Allah'ım şu mübarek üç aylarda affetmediğin hiçbir günahımızı bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda işlerimizden geçirmiş olduğumuz her türlü hayırlı muratlarımıza nail eyle ya Rabbi. Korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Özellikle şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. İşlerimizde, güçlerimizde bizlere kolaylıklar ihsan eyle. Bizleri bu dünyada helalinden rızıklandır Allah'ım. Rızıklarımızı bereketlendir ya Rabbi. Bizleri kendinden başka el açtırtma ya Rabbi. Dert verip derman aratma ya Rabbi. Hastane köşelerinde inim inim inletme ya Rabbi. Şu anda bütün ümmeti Muhammed'in hasta kullarına Şafi isminde şifalar ihsan eyle Allah'ım. Dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Ömrü tamam olanlara da iman, Kur'an nasip eyle. Allah'ım bizi namazı tam kılanlardan eyle. Soyumuzdan gelecek olanlardan namazı sevdir, imanı sevdir, İslam'ı sevdir, Kur'an'ı sevdir ya Rabbi. Allah'ım önümüzden, arkamızdan, sağımıza, solumuza nur ver ya Rabbi. Kalbimize nur ver ya Rabbi. Ayaklarımızı yolunda sabit kıl ya Rabbi. Ayaklarımızı dini İslam'dan kaydırma ya Rabbi. Bizi sevginden, muhabbetinden ayırma ya Rabbi. Kalplerimizi Allah aşkıyla, peygamber aşkıyla, Kur'an aşkıyla doldur ya Rabbi. Bizi birbirimize sevdir ya Rabbi. Her türlü müşkülatlarımızı hallu asan eyle ya Rabbi. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri bu dünyaya Müslüman olarak getirdin. Ölünceye kadar bizi Müslüman olarak yaşamayı nasip eyle. Kıyamete kadar Birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi bozdurtma ya Rabbi. Ya Rabbi bütün İslam alemini, Ya Rabbi birlik beraberlikten ayırma. Birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu sinelerimizi imansız bırakma ya Rabbi. Güzel mekanlarımız Kabe-i Muazzama'nın şubesi camilerimizi cemaatsiz bırakma Allah'ım. Minarelerimizi ezansız bırakma Allah'ım. Kalalarımızı bayraksız bırakma ya Rabbi. Şu cennet vatanımızda başsız bırakma ya Rabbi. Vatanı için, milleti için, namusu için, dini için çalışanların yar ve yardımcısı ol ya Rabbi. Vatanı bölmeye çalışanlara, bizi birbirimize düşürmeye çalışanlara fırsat verme ya Rabbi. Düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Onların her türlü kötü planları kendi başlarına mahkus eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dua ve niyazlarımızı kabul eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hasreten bugün buraya toplanmamıza vesile olan bir cümle ölmüşlerimizin ruhları için, dua ve niyazlarımızın kabul için, Allah rızası için El Fatiha. Allah hepinizden razı olsun. Allah mübarek eylesin. Rabbim niyetlerimizi makbul eylesin.
Hocam İbrahim abi buranın varisi, hizmetkarı. Bir şeyler anlatacak. Burayla ilgili, buranın tanıtımıyla ilgili.